Arkadaşlar merhabalar. Yaprak hissesi ile ilgili bir analiz yapacağız. En son yaprağı bir ay önce analiz yapmışız. Yaprağı açtığım zaman şunu gördüm. Çizgiler yukarıda kalmış, bölünmüş zannedersem. Bu sebepten dolayı da tekrardan bir güncelleme yapacağız. Yaprak hissesi haricinde arkadaşlar aslında gıda hisseleriyle ilgili bir konuşmam lazım. Çünkü bakın ne oldu? Son 2 yılda pandemiden dolayı ilaç sektörü, sağlık sektörü ne yaptı? Tavan yaptı arkadaşlar. Geleceğin altın yatırımıysa ben geleceğin altın yıldızı olarak da ben gıda hisselerini ayrı bir kenara koymak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu an benim abim de çiftçi, babam da çiftçilik yapardı arkadaşlar. Özellikle tarım alanında çok tarımla ilgili çok azalma var arkadaşlar. Maalesef ki gıda sektörüyle ilgili sıkıntılar var. Geleceğin altın yatırımı, altın hisselerinin ben gıda sektörlerinden çıkacağını öngörüyorum arkadaşlar. Yani hisseleri gruplandırabilirsiniz. Gıdayı ayrı bir yere koyursunuz, enerjiyi ayrı bir yere koyursunuz, teknolojiyi, giyimi vesaire vesaire ama ben mesela sağlık sektörünü ne yaptı? Son 2 yılın yıldız hisseleri oldular. Ben önümüzdeki yılların da arkadaşlar gıda hisselerinin yıldız sektörleri olacağını düşünüyorum. Yani 5'e katlayan, 10'a katlayan, 20'ye, 30'a, 40'a katlayan hisselerin daha doğrusu sağlık sektörüyle ilgili hisselerden çıkacağını öngörüyorum arkadaşlar. Zaten hakeza da öyle oluyor. Özellikle yeni arz olan böyle hisseler de varsa arkadaşlar söyleyin. Bakın siz benim gören gözüm, duyan kulağımsınız. 10.000 takipçim var. Hepsini takip edemiyorum arkadaşlar. Söyleyin. Analizini yaparım. Ben paylaşmayı seven bir insanımdır. Yani bildiğim bir bilgiyi gizlemem arkadaşlar. Paylaşırım. Ve bilginiz olursa söyleyin. Analizini yapalım. Hatta farklı şekillerde de ben teyidini yaparım. Geleceği olan hisselerde böyle yıldız hisseleri böyle bir ayrı bir kenara koymak lazım. Çünkü gıdayı arkadaşlar ben kesinlikle ayrı bir yere koyuyorum. Gıda sektörü özellikle gelecek yıllar için altın sektör olarak görüyorum ben. Borsayı da böyle okumak lazım arkadaşlar. Bakın düşünce açınızı, bakış açınızı biraz genişletmeniz lazım. Dar düşünürseniz çok böyle iyi yatırımlar yapamazsınız. Düşünce açınızı çok genişletin arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi de şöyle durum var. Bazen böyle yükselişi yakalayan arkadaşlarımız ya da çevremdeki dostlarım arkadaşları oluyor. Ne oluyor? Hisse 2'ye katlıyor, 3'e katlıyor ve satıyor. Tabii o sattıktan sonra hisse 35-40'a katlıyor arkadaşlar. Adam kafayı duvarlara vuruyor. Yani siz zararda sabreden insanlarsınız. Genelinizden bahsediyorum. Geneliniz zararda sabredersiniz. Yıllarca bekleyen arkadaşlarımız vardır ama maalesef ki aynı sabrı karda gösteremiyorsunuz. Heyecanlanıp hemen yakın zamanda satan da oluyor. Yani onu iyi analiz yapmak lazım arkadaşlar. Yani zararda sabrettiğiniz gibi karda da sabırlı olmanız lazım. Aceleci olmamanız lazım. Analize dikkat ederekten ona göre davranırsanız daha iyi olur. Tabii bazen analizlere uymadığı da oluyor. O ayrı konu zaten.
Ama şunu söyleyeyim, gıda, ben arkadaşlar şu an için gıdayı ben ayrı bir yere koyuyorum. Gıda sektörü benim için ayrı bir önemi sahip. Gıdanın hangisi olursa özellikle yeni arıza olanlara da bakın arkadaşlar. Eskiler de önemlidir ama yeni arıza olanlara bir bakmak lazım. Çünkü yeni daha onlar ve özellikle potansiyel de barındırabiliyor arkadaşlar. Farklı güzel potansiyeller de barındırabiliyor deyip şimdi yaprak analizini geçelim arkadaşlar. Yaprakla ilgili şunu söyleyeyim. Hisse bölündü. En son 110'larda mıydı, 130'larda mıydı tam emin değilim ama baktığım zaman bir önce incelemiştim. Ve hisseyi aşağı doğru yavaş yavaş çekildi arkadaşlar. Bakın şöyle kendimi de bir kenara alayım ben. Ne yapmışlar? Yaklaşık olarak %60'a kadar mı ya? Hemen hemen, evet doğru arkadaşlar ya. %60'a kadar bir aşağı çekiliş olmuş. Tabi bölünmesinin de etkisi var ama hisse de aşağı çekilmiş arkadaşlar. Hisse muhtemelen cezalıymış. Brüt bitmiş. Brüt olan hisseler arkadaşlar maalesef ki hisseye genelde olumlu yansımıyor. Ama tahta yükseltmeyi niyetliyse brüt tahtanın içine geliyor arkadaşlar. Çünkü o gün alan o gün satamadığı için tahta için eğer amacı yükseltmekse gerçekten işine yarıyor ama bu şekilde genelde brüt cezası alan hisselerde hisseye genelde pek olumlu yansımıyor maalesef ki. Peki şu anda ne var arkadaşlar? Şu an yaprağın düşüş kanalı hala mevcut ve bu kanalı kıramamış. Şu an performansı iyi. Yaprakla ilgili şu an için sıkıntı yok. Performansı iyi. Yaprakla ilgili ben iyi şey nasıl konuşabilirim? Bir kere şu düşen kanalı bir kırması lazım arkadaşlar. Bakın şu an asıl konumuza gelelim. Birazcık daha büyüteceğim ben. Bizim asıl odaklanmamız gereken konu şu anda yaprakla ilgili bu. Bakın burası. Yaprakla ilgili şimdi olumlu konuşabilmem için bir, öncelikle bu düşen kanalı bir kırması lazım ve üzerine atması lazım ve kalıcı olması lazım. Onu sağlarsa ya da şu yataya bile geçse arkadaşlar, bu yatay kanal dediğim aslında yükselen kanaldır. Bakmayın eğime, aslında yükseliyor. Öncelikle hedefimiz şu kanalı bir kırsın. Muhtemelen şu anda performansı iyi gibi, kıracak gibi de görülüyor arkadaşlar. Muhtemelen kıracak gibi de görülüyor ama iyi takip etmek lazım. Bu kanalı kıramadığı müddetçe arkadaşlar yaprakla ilgili aşağıyı düşünmek lazım. Aşağıda geleceği yerleri düşünmek lazım. Kıramadığı her zaman için aşağı getiriyorlar arkadaşlar. Olay budur. %60 demiştik. Evet, ya bir daha kontrol edelim. Evet, hatta %63 arkadaşlar, %64 neredeyse kaybettirmiş. Kanalı kıramadığı sürece aşağıya yolculuk devam edecek demektir. Aşağının en sağlam yerleri de arkadaşlar getirmezler artık. Bundan sonra bu kadar getirmezler ya. Yok, ben öngörmüyorum. Müsaade etmezler ama en kötü yerler olarak bu hissede bu 19'lu seviyeler var arkadaşlar. Eğer bu kanalı korurlarsa, bakın altını tekrardan çiziyorum. Hala bu kanalı kıramaz ve aşağı getirirlerse hissede gelebileceği en kötü yer olarak sağlam yer olarak, ama en kötü yer dediğim sağlamdır arkadaşlar. Orada çok sağlam yerlerdir. 19'lu 20'li seviyeler olarak öngörebilirim.
Ancak ben şu an burayı geleceğini tahmin etmiyorum arkadaşlar. Bence sanki yukarı kıracak gibi görünüyor. Şu an performansı iyi ama ben en kötüyü en iyi vereyim. Bilginiz olsun, bizim takip etmemiz gereken en önemli nokta işte bu kanal çizgisi. Bunu kıracak mı, üzerinde kalacak mı, kalmayacak mı? Öncelikle takip etmemiz gereken, hedeflerden önce takip etmemiz gereken en önemli kriter şu gördüğünüz basit bir çizgi arkadaşlar. İşte bu. Hissenin yönünü belli edecek olan çizgi bu çizgi. Bu basit çizgi var ya bu. Her şeyi tayin edecek olan, yükselişi de aşağı inişi de tayin edecek olan bu çizgiyi kırıp kırmaması çok önem arz ettiği için bizim takip etmemiz gereken en önemli kriter bu olması lazım. Peki kırdığını varsayarsak arkadaşlar, şu an performansı yaprağın iyi. Yani bu hisse için şu an olumlu yansımış. Performansı iyi olduğu için kırdığını farz edersek önünde, hatta birazcık daha büyüteyim arkadaşlar. Ne kadar büyük o kadar kesin ve net rakamlar olur. Kendimi de şöyle biraz daha alayım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda yaprağın değeri, yaprağın bulunduğu aralık 36.46. 36.46 neresi oluyor? Burası mı? Evet. Yaklaşık burası arkadaşlar. Yaprağın kırması gereken hedef. Yapraktan öncelikle şunu beklememiz lazım arkadaşlar. Yaprağın bir kere 40-15'i bir kırması lazım. Yaklaşık %10'u var yukarıda. 40-15'i bir kırıp üzerine atması lazım. Çok önemli bir yer bizim için. Burayı kırarsa ne olur? Burayı kırarsa yükseliş yapacağı diğer bir yer 44-23. Ve orayı da kırması halinde 3 tane yer vereyim arkadaşlar. Fazlasını vermeyeceğim. 55 74'ü var arkadaşlar. Yaprak arkadaşlar şunu da yapabilir. Bakın yataya da alabilir. Onu göstereceğim birazdan muhtemel hareketlerini. Peki aşağıda niye var arkadaşlar? Desteklerini de yazalım biz. İyi kötü verelim. Şu an için görüleni iyi kötü verelim. Daha sonraki muhtemel hamleleri aşağıda %20'si var. 28 77'si var. Burada tutunamaz. Hala aşağı gelirse eğer ben kötüyü de iyi de vereyim arkadaşlar. Şuralar olabilir işte. 23-71'ler. Hissedeki en kötü yer olarak da şu an için öngörebileceğim en kötü yeri veriyorum arkadaşlar. Ben artık buraya geleceğini tahmin etmiyorum. Onun altını tekrardan çiziyorum. Ben şu an için bu hissenin buraya geleceğini tahmin etmiyorum. Endeksle ilgili böyle çöküşmüş, çok sert düşüşlermiş, felaket bir şey olmadığı sürece bu hisseyi buraya kolay kolay getirmezler. Burayı vereceğim ama buraya gelecek diye vermiyorum arkadaşlar. Altını tekrardan çiziyorum. Yaprakla ilgili ben şu an için iyi gördüm. Yani buraları düşünmüyorum. İyi gördüm. Yukarıyı zorlayacak gibi sanki bu direnci, buradaki Kırması gereken direnci kıracak gibi geldi bana. Kırar ne yapar arkadaşlar? Yataya da birazcık sarabilir. Bakın şu kanalda yükseltebilirler hisseyi aşağı yukarı ama yaprağın ilerisi için de güzel hedefleri var arkadaşlar. Yani bekleyip sabreden arkadaşlar için de ilerisi için de güzel hedefleri var. Tekrar yüzlü rakamlar falan bu hisse için mevcut. Bakın şu andaki değeri 36. Yüzlü rakamlar dediğimde yaklaşık 3 katı oluyor. Hemen hemen 3 katı arkadaşlar. 2,5-3 katı diyebiliriz. Ya şu andaki potansiyeline bile hemen hemen buraya gelecek arkadaşlar. Bir şekilde getirirler bunu. Yavaş yavaş da olsa. Hatta daha yukarısı da oraya gelince bakmak lazım ama daha yukarısı da ileride hedef olarak olabilir. Ama şu an için ben bu aşağı seviyelerine geleceğini öngörmüyorum arkadaşlar. Bence artık yavaş yavaş yukarı çıkacaktır. Hareketleme olacağını düşünüyorum. Tabii endekse de bakmak lazım. Endeks bu hissenin yukarı çıkarsa bile hızını etkiler arkadaşlar. Endeks kötü olursa yani birazcık yataya sarar. Oyalanır, o şekilde olur. Ama daha aşağısını ben endeksle ilgili çok ciddi sıkıntılar olmadığı sürece şu aşağı şu andaki vereceğim seviyeler arkadaşlar geleceğini öngörmüyorum. Altını tekrardan çizeyim. Şimdi yaprakla ilgili ne var arkadaşlar? Yaprakla ilgili öncelikle kırmamız gereken yukarıda bir direnci var. Bir kere bunu kırması lazım. 40-15'i bir kırıp üzerine atması lazım. Burayı kırdıktan sonra sıradaki dirençler bu hisse için 44-23 ve 55-74. Aşağıdaki arkadaşlar, aşağıdaki destekleri ise hisse için 28-77, 23-71. Arkadaşlar bu seviyede bakın 15 dediğim rakamlarda ben geleceğini düşünmüyorum. Hatta belki şuralara bile gelmeyebilir. Ama gene de vereyim. Endeksle ilgili çok ciddi bir sıkıntı olmadığı sürece bu iki rakam şu an için gelir mi zannetmiyorum arkadaşlar. Özellikle şu rakam. Çok zor yani. Ama gene de verdim çünkü hisseyi sürekli bakamayacağımız için ayda bir kere gelmiş sıra. Yani kötüyü de verelim dedim ama ben şu an için hisseyi iyi gördüm arkadaşlar. Olumlu gördüm. Bu brüt cezanın bitmesi de hisse için olumlu yansıyacaktır. %62, %63'lük zaten bir aşağı çekiliş olmuş tepe noktasına göre. Hisse düşmüş. Bir de brütten dolayı da artık hissede biraz aşağı çekiliş olmuş. Aşağı doğru getirmişler. Bundan sonra yükseliş yapabilir, tepki alımı yapabilir. Öncelikle hedefimiz dediğim gibi bunu birçok defa söyledim ama sizin için yaprak hissesine sahip olan hissedarlar için takip edecekleri en önemli kritik çizgi bu çizgi arkadaşlar. Bu çizgiyi kırsın ve yukarısında kalsın. Ondan sonra yükselişten güzel şeylerden bahsedebiliriz. Evet, yaprak hissesi için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Böyle halka yeni arz olan ya da gıda sektörüyle ilgili farklı hisseleri varsa böyle çok yükselmemiş. Onları da söylerseniz onların analizini de yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi gıda sektörü ben şu an için yıldız sektörler için de görüyorum. Gıda sektörüyle ilgili iş yapan şirketleri geleceğin yıldız sektörleri olarak görüyorum. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.